Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün patlıcanlı şık bir yemek yapacağız. Patlıcan mevsimiyken bol bol patlıcanlı tarifler yapmaya çalışıyorum. Buyurun malzeme listemize geçelim. Patlıcanlı yelpaze kebabımız için öncelikle patlıcanlarımızı hazırlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde her kalınlığı hemen hemen aynı olan 3 adet patlıcanım var. Patlıcanlarımı bu şekilde ince ince 1, 2, 3, 4, 5 adet ayırıyorum. Patlıcanın kalınlığına göre değişebilir bu. Aşağı yukarı bu şekilde inceliği olacak. Ve tuzla şöyle ovacağız ve patlıcanlarımı tuzla ovduktan sonra bir miktar bekleteceğim. Bu tuz patlıcanlarımı biraz yumuşatacak ve daha kolay şekil alacak. Bu şekilde tuzlayacağız ve bekleteceğiz. Beklettiğimiz için yumuşayacak ve birazcık daha kolay şekil almasını sağlayacak. Şimdi şöyle bir göstereceğim size tekrar. Patlıcanlarımı bu şekilde olabildiğince ince kesiyorum ama tam koparmıyorum. Daha küçük patlıcanlarla da yapılabilir ama bu boy patlıcanla şekli çok daha güzel oluyor. Bu şekilde bölüyoruz patlıcanlarımızı ve tuzluyoruz. Patlıcanlarımızı hazırladık. Şimdi bir kenarda bekleteceğiz ve etimizi yapmaya başlayacağız. Eti için buraya 300-400 gram kadar orta yağlı kıyma ekledim. Üzerine bir adet küçük soğan ve 2 diş küçük sarımsağı doğrayıcımdan geçirdim. Onu da ekliyorum.
Baharatlarımız tuz, karabiber, kimyon, toz biber ve çok az bir çay kaşığı kadar da kekik. Bunları da ekliyorum etimin üstüne. Köfte baharatınız varsa bir kaşık köfte baharatı da ekleyebilirsiniz. Bir çay bardağı galeta unu ekliyorum. Bunun yerine evde ekmeğiniz, bayat ekmeğiniz varsa onu da ıslayıp koyabilirsiniz. Şimdi su yardımıyla yoğuracağım ve bunu da bir kenara alacağım. Etimizi de hazırladık, bir kenara aldık. Şimdi yemeğimizin üzerine kullanacağımız sosumuzu hazırlıyoruz. Buraya karıştırma kabıma bir yemek kaşığı domates salçası, bir yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı yine kekik ekledim. Şimdi üzerine bir çay bardağı suyumu ilave ediyorum. Ve yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ekleyeceğim. Sıvı yağ miktarını etinizin yağ oranına göre ayarlayabilirsiniz. Yeteri kadar göz kararı da sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Bu şekilde iyice karıştıracağım ve bunu yemeğimin üzerine en son gezdireceğim. Sosumuzu da hazırladık. Şimdi yemeğimizin yanına kullanacağımız garnitürler için 2-3 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı biber, 1 adet büyük boy patates ve 2 adet domates kullanıyorum. Burayı da damak tadınıza göre genişletebilirsiniz. Kabak severler kabak da ekleyebilir. Bu şekilde iri iri doğruyorum ve yemeğimin yanına garnitür olarak kullanacağım bunları. Bütün hazırlığımızı yaptık. Şimdi şekil aşamasına geçebiliriz. Bu şekilde göstereceğim sizlere, daha kolay olacaktır. Ellerim yağlı olduğu için kayıyor. Bu şekilde ilk araya etimi koyuyorum ve patlıcanımı bu şekilde kapatıyorum ve bir kürdan yardımı ile destekliyorum. İkincisi için yine aynı şekilde Böyle alıyorum. Ceviz büyüklüğünde ayırdığım etimi koyuyorum araya ve yine kapatıyorum. Ve yine bir kürdan yardımı ile sabitliyorum. Tekrar patlıcanımın arasına etini koyuyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Ve yine bir kürdan yardımı ile destekliyorum. Açılmasın diye sabitliyorum. Ve tekrar yapıyorum. Yine kapatıyorum. Ve yine kürdan yardımı ile destekliyoruz. Sonuncusu ve yine aynı şekilde kapatıyorum. Ve bir kürdan yardımı ile destekliyorum. Ve yemeğimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Tamamını bu şekilde yapıyoruz. Yelpaze kebabımızın şeklini verdik. Şimdi yanına kullanacağım garnitürlerimi ekleyeceğim. Önce patateslerimi ilave ediyorum. Kenar boşluk bulduğum yerlere patateslerimi koyacağım. Bu şart değil, sadece patlıcanla da yapabilirsiniz bu yemeği. Fakat çocuklar patates tercih ettiği için mutlaka patates ilave ediyorum. Domateslerimi ekliyorum. Domateslerimi de iri iri doğradım. Oldukça pratik ve şık bir tarif. Özellikle davet sofralarınız için gerçekten harika olacağını düşünüyorum. Biberlerimi ekliyorum. Ve kırmızı biberlerimi de ekliyorum. Artık sosumuzu dökebiliriz. Ve şimdi hazırladığımız sosumuzu geçebiliriz. Ve sosumuzu yemeğimizin üzerine artık gezdirebiliriz. Fırınımı 200 derecede ısıttım arkadaşlar. 200 derecelik fırında sebzelerim pişene kadar fırınlayacağım.
Nefis, pratik patlıcanlı yelpaze kebabımız sunuma hazır. Gerçekten hem görüntüsüyle, şıklığıyla sofralarınızın yıldızı olacak hem de lezzetiyle. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Oldukça da pratik ve bereketli bir tarif. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim.